Ekim ayında başlattığımız hayvan üreticilerine yem desteği projemiz kapsamında ilk ürünler yetişmeye başladı. Proje kapsamında altmış beş üreticiye toplam dört ton kaba yem tohumu desteği verdik, sekiz yüz dönümlük alanı tarımsal üretime kazandırdık. Destek verdiğimiz üreticilerden Naime Ulu ve eşi Atacan Ulu, on dokuz Ekim'de teslim aldıkları tohumlardan ilk ürünü alan üreticilerimiz oldu.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sunduğu tohum sayesinde e, koyunlarımız şu an yayılıyorlar. Bunların sayesinde zaten ayakta durmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu konuda bize destek verdiği için.
Yem pahalılığından çiftliğini satan oldu, evini satan oldu, mesleği bırakan oldu. Biz devam etmek istiyoruz.